Evet, Eymir Gölü'nün üstündeyim. Uzun bir süre sonra Eymir Gölü'nün üstünde bisiklet sürmek şansı delilik mi? Kesinlikle. Ah. Yaklaşık 4-5 yıl önce sürmüştüm. Uzun süredir aşırı derecede soğuk olmadığından dolayı buz tutmuyordu. Bu fırsatı değerlendirmek istedim. Tabi kırılır içine düşersek bizi buradan almaları için herhalde uzun iyi bir ekip gelmesi gerekecek. Ah. Evet, bir karşıdan bir karşıya geçmiş bulunmaktayız. Bu keyfi yaşamak paha biçilemez.